Sokaklarda elimde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah.
Önüne bak.
Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şeyle aynı kalsa. Uzun desem uzun değil.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Marmaris merkezde bulunan otelimize geçtiğimiz gibi hiç vakit kaybetmeden Marmaris'in güzel merkezine geçtik.
Evet, e, kırk dört derece sıcakta kaleye doğru gidiyoruz. Bizi takip edin.
kırk dört derece değil bugün ama.
kırk üç.
<laughs> Yok, sıcak ama o kadar hissedilmiyor. Bence esiyor arada. Rahatlatıyor insanı. Çok böyle rahatsız edici bir sıcak yok bence.
Yok yok, öyle rahatsız edici sıcak yok.
Değil mi? Ağustos ayında olmamıza rağmen.
Birazdan zen- zenci gibi olacağım.
Evet, şimdi kaleye doğru yürüyoruz. Karşımızda kale görünüyor zaten. Servislerle belli bir noktaya kadar gelebiliyorsunuz. Orada inip sonra bir ufak bir yürüme mesafeniz var. Sahil boyundan yürüyoruz biz şimdi. Böyle sırasıyla tekne turları düzenleyen standlar var. Sahil yolda böyle güzel araç trafiğine kapalı. Bir tek çöp arabası girmiş. Burada böyle bir taksi durağı da var. Bunlar da böyle özel tekneler. Kiralanabiliyor günlük. Böyle bakmıştım ben. Minimum altı kişilik tekne turları, şey teknelerle. Tourist Information danışma merkezi gibi bir şey. Sevginin ruhu heykeli.
Aynen.
Türkiye'nin en önemli tatil beldelerinden biri olan Marmaris, gezilecek yerleri ve görülmesi gereken noktaları ile dikkat çeken bir yer arkadaşlar. Muğla ilinin Bodrum'dan sonra en yüksek nüfusa sahip ikinci ilçesi olan Marmaris, Datça, Ula, Balandağ, Karadağ ve Akdeniz ile komşu konumundadır.
Marmaris içmeleri keşfedip gezip sizlerle de videolarını paylaştıktan sonra şimdi ise Marmaris merkezdeyiz ve ilk olarak Marmaris Kalesi ile başlıyoruz arkadaşlar. Marmaris merkezde de çok güzel görülebilecek, görülmeye değer noktalar var. Dediğim gibi ilk olarak Marmaris Kalesi ile başladık. Ara sokaklardan Marmaris Kalesi'ne ulaşabiliyorsunuz. Müze kartlarla ücretsiz giriş yapabiliyorsunuz. Marmaris Kalesi'nin manzarası muhteşem. Marmaris'i çok güzel bir şekilde görüyor. Mutlaka müzeye de uğrayın derim. Sırf bu manzara için bile değer. Bir önceki videomda Marmaris Kalesi'ni çok detaylı bir şekilde sizlerle paylaştım. Güzel bilgiler de vermeye çalıştım. Mutlaka o videoma da göz atın derim. Şimdi ise Marmaris Kalesi'nin hemen arkasında bulunan harika sokaklara giriyoruz arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Sanki kendinizi böyle bir Yunan adasında, bir Yunan şehrinde gibi hissediyorsunuz. Bembeyaz sokaklar ve yerlerdeki o çiçekler çok harika. Tabloluk görüntüler oluşturuyor.
Evet, böyle Marmaris Kalesi'nin etrafındaki ara sokaklara girdik. Çok güzel evler, çok dar güzel sokakları var. Şöyle dar sokaklar çıkıyor. Çok güzel. Yaptığım tablolara benziyor resmen sokak. Sanki böyle şey gibi hissediyorum. Hani hiç gitmedik bugüne kadar Yunan adasına ama böyle sanki Yunan adası gibi böyle, değil mi?
Oralar yapılar öyle tabii benziyor.
Benziyor yani. Ya çok iyi. Böyle otantik yerler.
Zaten bu kale arkasındaki sokaklar çok güzel diye anlatılıyordu. Ya da şuradan girelim.
Şimdi ise Marmaris merkezde bulunan Marmaris'in eski çarşısındayız. Yerli ve yabancı turistlerin alışveriş yapmak için ilk uğradıkları yerlerden biri. Tarihi bedesten olarak bilinen ve onlarca yıldır ticaretin kalbinin attığı yer olan eski çarşıda hediyelik eşya ve el sanatı ürünleri satan dükkanlar hizmet veriyor. Sokak aralarından istediğinizde sahile geçiş yapabiliyorsunuz. Biz de öyle yaptık. Bir şeyler yiyip içip biraz dinlenmek için sahile geçmiş olduk arkadaşlar ve ardından tekrardan ara sokaklardan içeri girerek Marmaris'in ünlü Barlar Sokağı'nı da gezmiş olduk. Marmaris mavi bayraklı plajları, gizli koyları, tarihi ve doğal güzelliklerinin yanı sıra eğlence olanaklarıyla da ardından sık sık bahsettiriyor arkadaşlar. Her zevke uygun eğlence mekanlarına sıralandığı Marmaris Barlar Sokağı'ndayız şimdi.
seksenler doksanlar. Nehir var.
Bir Türk kahvesi. Çalışıyor mu telefon?
Çalışıyor.
Sahilden çok kolay ulaşabileceğiniz bir noktada bulunan ve köprüyle karşıya geçtiğinizde de ulaşabileceğiniz güzel alışveriş merkezine gelmiş olduk. Netsel Marina'dayız arkadaşlar. Marmaris'te de gezilip görülmeye değer yerlerden biri bence.
Böyle sırasıyla restoranlar.
Şimdi ise yine sahilden merkeze dönüyoruz arkadaşlar. Merkezde bu sefer Marmaris'in çok ünlü kapalı çarşısını gezeceğiz. Gerçekten çok büyük bir kapalı çarşıymış. İstanbul'dakiyle kıyaslanamaz ama İstanbul'daki kapalı çarşımıza da çok benzettik.
Şu iki taraflı güzel büyük bir kapalı çarşı. Evet, böyle kapalı çarşının içinde Yeni Cami, Sinan Çapar.
Kapalı çarşıyı ve ardından merkezinde bulunan alışveriş caddelerini de gezdikten sonra arkadaşlar bir şeyler de yiyip içtikten sonra bu sefer Marmaris'in yine çok ünlü simgesel meydanına geçiyoruz. on dokuz Mayıs Gençlik Meydanı'na. Marmaris'in merkezinde birçok noktada çarşısının da içinde çok güzel heykeller var. Ayrıca nehir görüntüsü köprüleriyle çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Merkezinde de gerçekten görülmeye değer birçok güzel nokta var.
Böyle sanatsal bir köprü.
Şimdi Marmaris merkezdeyiz arkadaşlar. Bugün böyle Marmaris merkezin gündüz halini sizler için çekmiş oldum. Marmaris merkezi de gerçekten çok beğendik arkadaşlar. Burada da böyle birçok güzel sokaklara rastlıyorsunuz. Sokak aralarına girince zaten bir bölgenin gerçekten de iç güzelliğini tüm yönleriyle öğrenmiş oluyorsunuz. Biz de öyle yaptık bugün. Ara sokaklara girdik. Önce kaleyi gezdik. Çok ufak ama çok güzel bir müze. Tarihiyle ilgili, bu bölgenin buradaki antik kentleriyle ilgili bilgi edinebileceğiniz güzel bir müze arkadaşlar. Marmaris Kalesi'nin videosunu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar sevinirim. Çok detaylıca güzel bir şekilde paylaştım sizlerle. on dokuz Mayıs Gençlik Meydanı. Böyle güzel bir kafeterya. Böyle büyük bir meydan. Bu meydanda Marmaris'in böyle simgesel meydanı.
Burası halk
Böyle halk kafe, evet. Böyle güzel büyük bir meydan. Güzel. Konserler falan.
Evet.
Kimler varmış? Gün batımında da gerçekten renkler çok güzel oluyor ya.
Oo, otobüs kafilesi indi.
Marmaris Halk Kafe herhalde buradaki belediyenin yaygın kafesi. Bizdeki Beltur gibi bir şey herhalde.
Ha, aynen.
Bak simgesi buranın. Petek, bal. Oyun parkı var. Bu da buranın simgesel heykeli.
Şimdi halk plajının yanından da yürüyerek merkezden uzaklaşıp otelimize doğru yürüyoruz arkadaşlar. Yol boyu birçok kafe, restoran, oteller dizili. Gerçekten gün batımında da ayrı bir güzel oluyor Marmaris. Çok güzel manzaralar eşliğinde yürümüş olduk.
Sanat, portreler falan. Çok güzel duruyor ya. Beach and Cafe.
Şey, gündüz.
Moonlight.
Moonlight. Kombinasyon.
Böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda, yani Marmaris merkezinin akşamlarında o güzel canlılık ve hareketliliğinde buluşmak üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.